Ve o büyük gün geldi. Terminator, sahibimiz işe gitti. Evde artık bize bakacak, bize engel olacak kimse yok.
Yani?
Yanisi sahibi olmayan, başıboş yaramaz köpekler ne yapar?
Bilmem, ne yapar?
Ne yapacaklar Terminator? Evden kaçarlar.
Abicim, burada kulübemiz yok. Senin kafana güneş mi geçti? Evden kaçıp ne yapacağız oğlum? Yovyalı sahipler bizi bulursa?
Onlar ölü.
Ferhat bizi bulursa?
Muhtemelen o da ölü.
Ha illa kaçacağız diyorsun yani. Peki nereye?
Nereye olacak Terminator? Abim Tyson'ın yanına. Evinin adresini biliyorsun değil mi? Buradan nasıl gidebileceğimizi biliyorsun. Abimi görmek için sabırsızlanıyorum oğlum. Simsiyah demişti. Allah'ım, kıpkırmızı gözleri var. Tyson abim. Acaba ne kadar yakışıklı. Siz biliyorsunuz değil mi? Tyson diye abim varmış benim. Sağ üst köşede çıktı. Allah'ım, Terminator'la bugün abimi aramaya gideceğiz. Değil mi Terminator?
Ah Lady. Acaba ne yapıyordur lan? Şimdi o çok tatlıdır var ya. Lady. Burada olsaydı keşke. Efendim?
Terminator. Aklın nerede senin? Hadi gidiyoruz, yürü.
Tamam geliyorum.
Tyson abim. Sonunda onunla karşılaşacağım. Ya ben abimi çok merak ediyorum ya. Görmek istiyorum. Benim hayatta hiç abim olmadı. Çok garip yetiştim. Sürekli böyle sahipleydim. Sonra dövüşler falan. Yani insanın bir abisinin olması nasıl bir şey? O beni ilgilendirmiyor çünkü ben <laughs> köpeğim. Bir köpeğin abisinin olması nasıl bir şey? Onu öğrenmek istiyorum. Şimdi gideceğiz ve abim Tyson'la tanışacağız. Ben eminim oğlum. Kesinlikle abim orada. Terminator, ne yapıyorsun?
Ay. Rahatladım lan. Geldim geldim. Ne yapayım oğlum, Allah Allah. Acil ihtiyaç molası.
Ha iyi. Ben de bir an gitmek istemiyorsun diye düşündüm. Hadi bakalım, düş önüme. Götür beni.
Niye öyle bir şey isteyeyim ki oğlum? Sonuçta benim de abim. Ben de merak ediyorum yani. Tyson abim. Vallahi çok uzakta değiliz abicim. Yanlış hatırlamıyorsam bu sokağın aşağısının aşağısının 3 aşağısının 5 yukarısının sağının solunun ortasındaydı.
O ne biçim şey? Hiçbir şey anlamadım Terminator.
Ben anladım, merak etme. Yani kaybolmadan gideceğiz. Yani öyle düşünüyorum. Gideriz değil mi lan? Ani ya. Neyse videonun girişi gelsin ya. Biz yürüyelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve en son bildiğiniz gibi yavru Pitbull ve abisi bir yere gideceklerdi. Lakin park mevzusu bu plana engel olmuştu. Biliyorsunuz en son parkta manyak bir Doberman'la karşılaşmıştık ve Terminator'ün bu konuyla ilgili bir anısı varmıştı. Onu izlemiştik. Bilmiyor musunuz? Sağ üst köşeye bakın. Oradan izleyebilirsiniz. Bugün arkadaşlar abimiz Tyson'ın eski evine gideceğiz ve onu bulma umuduyla oraya koşturacağız. Lakin maalesef ki Başlıktan okuduğunuz gibi hiç hoşlanmadığımız hayvanlarla karşılaşacağız. Biliyorsunuz Terminator'un babası Beyaz Pitbull Jack sokak köpekleri tarafından öldürülmüştü. Bilmiyor musunuz? Oğlum sağ üst köşe züccaciye dükkanına döndü lan. Sağ üst köşede bulabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz ölmüştü. Acı bir bölümdü. Bugün maalesef ki Terminator ve Kaos babalarının katilleriyle karşılaşacaklar ve onlarla kıyasıya boğuşacaklar. Bakalım neler yaşanacak. Hadi başlayalım. Ya ondan sonra işte saklambaç oynamıştık abi. Yalnız ben o dönemler birazcık hastaydım ve o yüzden sesim güzel çıkmıyordu. Lakin Lady beni bulmuştu. Abicim Sivas Kangalı vardı. Kuduzmuş falan. Böyle saldırdı bize. Mahmut falan geldi. Ben yaralandım. Oğlum bir sürü şeyler oldu lan. Pitbull'un hayatı diye bir oynatma listesi var. Orada manyak bölümler var abiciğim. Mutlaka izlemeleri lazım yani. Biliyor musun sen? Hiç izledin mi? Hala konuşmuyor benimle. Ya oğlum gidiyoruz işte. Niye trip atıyorsa?
Abim Tyson. Acaba babama ne kadar benziyordur? Babamla karşılaştığına göre daha önceden karşılaşmışlar. Ne kadar zekiyim. Belki de beraber yaşamışlar. Allah'ım. Belki bir kere ben de karşılaşmışımdır. Birçok pitbull'la karşılaştım babamın yanında. Terminator. Trafikten dikkatli geç. Şşt! Önce sol sonra sağ Terminator. Şşt lan! Dur. Dur insan. Dur. Ne yapıyorsun Terminator? Ölecektin. Kaza geçirecektin resmen ya.
Bir şey olmaz abiciğim. Onlar köpek ezmezdir. Burası okul bölgesi.
Terminator. Ne bu dikkatsizlik ya? Bu da iyice Lady diye kafayı yedi ha. Ben de abimle kafayı yedim. Bizim sonumuz iyi değil. Dikkat etsen oğlum. Belki de ezecekti yani ya. Böyle rahatlık olmaz ki. Şu hıza bak. Ne kadar hızlı gidiyorlar. Terminator. Daha var mı?
Yok. Fazla kalmadı. 2 blok arkada olması lazım. Biraz koşalım dersen bence hızlıca gidebiliriz. Gel abi gel. O kornayı kim çaldı lan? Hayalet arabalar var abiciğim. Yuhuu, gel hadi. Koşarak gidersek hızlıca ulaşabiliriz. Evet, koku yabancı gelmiyor. Bu taraf değil, arka taraf değil, arka taraf. Gel abi.
Terminator! Yavaş git.
Koşacaksın Kaos Efendi, koşacaksın. Ne demiştir? Önce koşan kazanır. Kırmızı ışık. Buradan geçebiliriz. Gel. Yuhuu.
Oğlum ne kadar hızlıyım lan.
Dikkat et abicim, dikkat et. Hayır. Ölecektin lan. Bana diyor bir de. Sanırım burasıydı. Değil mi? Oğlum yıllar önce geldim, hatırlamıyorum ki. Sanırım. Aha. O ev değil mi lan? Vallahi o.
İşte abiciğim. Oha. Bunlar ne lan? İşte. Burası. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Burası abiciğim. Ben bu delikten girmiştim.
Oy. Ne koştun öyle? Manyak gibi. Burası mı?
Aynen abi. Burası. İşte. Abim Tyson'ın kaldığı ev. Ulan burada karşılaşmıştım. Şöyle girmiştim. Havuza bir bakmıştım abiciğim. Yemin ediyorum var ya hasta kalmıştım. Ulan aynısı gibi. <gasps> Abi abi sessiz gel. Kayaların arkasına gel. Gel abi.
Ne oldu Terminator? Ne kayası? Ne diyorsun oğlum sen? Allah Allah. Delirdi mi lan? Neredesin Terminator? Terminator. <gasps> Terminator. Orada ne yapıyorsun? Bu köpekler de ne? Nasıl geçtin oraya?
Senin geçtiğin yöntemle. Abiciğim. Bak görüyor musun? Burada bir sürü Rottweiler var.
Terminator. Bunlar ajan köpekler olabilir mi? Abimiz Tyson arıyorlardır belki.
Bilmiyorum. Olabilir.
Aniyam.
Tiplere. Bunlar.
Evet bunlar. Ajan köpeği olabilir mi?
Hayır abiciğim. Hayır olamaz. Bunlar. Bunlar babamızın katilleri. Katil Rottweiler'lar. Bunlar babamızı öldürdü abi.
Ne? Babamızı mı öldürdüler?
Evet, sana anlatmıştım. Babam beni kurtarmak için feda etmişti ben enikken. Abi, bu Rottweiler'lar onlar. Nerede görsem tanırım.
Emin misin Terminator? Rottweiler Rottweiler'a benzer yani.
Eminim abi. Eminim. Ben gördüğüm tipleri unutmam. Lan! Siz hain Rottweiler'lar. Siz benim babamı boğmuştunuz lan. O zamanlar eniktim. Artık değilim.
Terminator! Ne yapıyorsun? Terminator! Allah'ım olamaz. Kardeşim! Terminator! Kimse Terminator'u ısıramaz. Ah! Ayrılın Terminator'dan. Terminator! Ne yapıyorsun? Ah! Demek siz babamızın katilisiniz ha. Siz kimsiniz lan? Ah! Çocuklar, misafirlerimiz var. İstenmeyen misafir.
Yeah! Ulan!
Hain Rottweiler'lar. Sizleri unuttum mu sandınız? Ah! Ulan ne ısırdım ama. Beni hatırladınız mı lan? Hatırladınız mı? Babam beyaz pitbull Jack'i dövmüştünüz.
Abi
Abiciğim. Abicim öldürmüşler. Ulan sizin ben. Gelin lan. Kimse benim abimi öldüremez. Kimse. Hainler. Hain. Bu pitbull. Babasını öldürdüğümüz. O bu. Saldırın. Evet ulan. Benim o. Ulan unutmadım sizi. Namussuz Rottweiler'lar. Sizi gidi hain sucuklar. Ya da salamlar. Aşağılıklar. Abi. Kaos abi. Ulan çok kalabalıklar. Ah! Çok kalabalıklar. Gelmeyin lan. Gelmeyin. Abi. Oh, Terminator. Kaç. Olmaz abi. Olmaz. Seni bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Gelin lan. Ah! Siz de gelin. Siz neyi izliyorsunuz? Öküzün trene baktığı gibi salaklar. Hepinizi boğacağım. Ulan babacıma yaptığınızı unutmadım. Hain köpekler. Gelin lan. Rottweiler'lar. Ben artık eski Terminator değilim. Fena ısırıyor olabilirsiniz. Ama acımayacağım. Hepinizi yıkacağım. Hepinizi. Dayan abi. Çıkacağız buradan. Babamın intikamını alacağım ve çıkacağız. Ah. Sen de öl. Öl lan. Babamı öldürdünüz benim. Babamı. Abi? Kaos abi. Hayır. Terminator. Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Çok fena ısırdılar. Sen nasılsın? Ben iyiyim abi. Ben iyiyim ama sen. Senin durumun iyi görünmüyor. Abi. Çok kalabalıklardı. Kendimi kaybettim. Sanırım 10 kişilerdi. Hepsini dövdüm abi. <coughs> Aferin kardeşime benim. Terminator, sen bir cengaver olmuşsun. Abinden bile güçlü. Belki abimiz Tyson'dan bile. Sanırım artık o bu evde değil. Olsaydı bizi kurtarırdı. Neyse. Terminator, ben ölüyorum galiba. Hayır abi. Hayır ölemezsin. Abi bırakamazsın beni. Daha önce de öldün. Şu an ölemezsin. Terminator, ölmemi istemiyorsan yardım bulman lazım kardeşim. İnsanı getir. İnsanı. Merak etme abi. Merak etme, getireceğim. Ölme abi. Ölme. Ne olur ölme. Ölme abi. Getireceğim. Dayan. Sık dişini. Ulan ya. Ulan gelmeyecektik buraya. Abi bekle.
Bu ne? Çıkamıyorum. Abicim burayı kapatmışlar. Çıkamıyorum. Allah'ım. Buradan çıkış olması lazım. Kaos abimi burada bırakamam. Kaos abim ölüyor. Abicim dayan. Dayan. Bulacağım bir çıkış. Bulacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru pitbull ve abisi Kaos, büyük abileri Tyson'ı aramak için o manyak villaya geldiler. Lakin maalesef ki gördüğünüz gibi sokak köpeklerinin işgaline uğramış villa ve artık kimse yaşamıyor burada. Maalesef ki sokak köpekleri beyaz pitbull Jack'in de katilleriydi. Gördüğünüz gibi Terminator ve Kaos çılgınca savaştı. Lakin maalesef ki Kaos ağır yaralandı ve Terminator şu an bir çıkış bulamıyor. Yoksa Kaos için her şeyin sonu mu geldi? Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hazır mısın? Ben doğuştan hazırım koçum. Ben yarış yenmek için dünyaya gelmişim. Bu modifiyeli Tofaş ne Zentorno... <laughs> Ne biçim korna lan? Ne Zentorno dinler ne de başka bir araba. Bırakın gitsin önden. Kendini iddialı sansın. Benim Tofaş'ım uçuyor arkadaşlar ya. Turbosu bile var yani. Basacağım ama onun basmasını bekledim. Geliyor mu lan? Geliyorum. Yalnız çok hızlı geliyorum. Dur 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 dur. Aman diyeyim. Dönüşlerde kaybetmeyelim. Ne oldu deli olan? <laughs> Bir sağa gidiyorum bir sola. Fazla kıvırtma lan. Gel bakayım. Dansöz müsün oğlum sen? Gel oğlum. Gördüğünüz gibi bir keko asla kekoluk yapmaktan ve yarış kazanmaktan, bakayım geliyor mu? Oo, bayağı iyi geliyor. Asla vazgeçmez. Gel aslanım. Gel koçum. Gel yiğidim benim. Oğlum harbi geliyorlar. Bu seferki arabası iyi ha. Geçenki biliyorsunuz yarışta yetişemedi ya. Yok oldu.